Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz çizgi roman Invincible. Güzel bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Neyse, benim incelememde bahsettiğim birincisi hikayesi, ikincisi baskı kalitesi, üçüncüsü ise kendi düşüncelerimi bahsedip videoyu bitireceğim. Şimdi baskı kalitesine geçmeden önce hikayemizden birazcık bahsedelim. Mark adlı arkadaşımız, yani kısaca süper kahraman ismi de Invincible arkadaşımız, babası Omni-Man, yani uzaylı bir arkadaşımızın babası uzaylı ve süper güçleri var, böyle Superman gibi böyle bam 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 vuran biri, güçlü biri, kaslı biri, bayağı havalı biri. Ya niye böyle <laughs> anlatıyorum bilmiyorum ama gerçi havalı biri. Bunun da güçleri ergenlikte uyanıyor, yani lise zamanında uyanıyor ve süper kahraman olmaya başlıyor. Süper kahraman Invincible ismini alıyor ve bunun maceralarını anlatan bir çizgi romanımız. Kendisi tamı tamına 25 volümden oluşuyor. 25 volüm, pardon. 25 volüm ne? 25 ciltten <laughs> oluşuyor. Ve hiç Türkçe'de basılan Türkçe, Türk boyuyla basıyor yani. Sevdiğimiz Türk boyuyla basılıyor arkadaşlar yani. Türkçe boy. Yani kısaca neye örnek verebilirim? Şu anda yanımda Marmara çizgi. Incredible Hulk'la aynı boyutta diyebilirim. Şöyle. Aynı boyutta ikisi. Incredible Hulk dedim bu arada. <laughs> Immortal Hulk. Aynı boyutta. Hepsi. Şimdi birazcık boyutundan bahsedeyim. Şimdi baskı kalitesi. İçinde 90 gram parlak kuşe var arkadaşlar. Hemen ben baskı kalitesinden bahsederken şöyle bir iki tane çizim gösterelim. Şöyle. Şöyle. Bir de arkası ilk sayfalardan. Şöyle. Şimdi arkadaşlar kuşesi arka gösteriyor. Benim hoşuma gitmeyen olaylardan biri, benim ışıklar kötü olduğu için de ben de sağlam arka gösteriyor olabilir. Yani şöyle beyaz sayfalarda özellikle gözüküyordur büyük ihtimal diye umut ediyorum. Yani gözüküyor bir tık şuralarda bakın. Yani arka göstermesi hiç iyi bir şey değil. Yani benim hoşuma gitmedi. Ya bir de benim sevmediğim bir şey, böyle bir şey olmasını hiç sevmiyorum. Böyle kapağı kapanmalı. Böyle kapak kapanmalı abi. Kapağını bir tık kalın yapın abi. Lütfen. Yani sevmiyorum. Ya bak. Yani bak arka bahçe bile senden daha iyi yapmış bu konuyu. Arka bahçeyi kötülemek için demedim bunu bu arada. Arka bahçeye saman basıyor çoğu zaman. Kapağını kalın yapıyor. Yani sen bir tık bu kapağı kalın yap yani.
Bir tık. Bu kapak kapansın. Tamam. Arka Atika ile böyle bir akıl çelen diyecektim neredeyse. Atika'ya biraz sinirliyim. Bastıkları için cidden çok memnunum. Basıldığı için aşırı memnunum. Baskı kalitesi olarak ben beğenmediğimi söylüyorum. Bence daha iyi yapabilirlerdi. Ya bir de tabii ki fiyatı var. Şu anda alabileceğiniz en ucuz fiyat kendi sitesinde, destek dükkanda 208 lira. Bir de 600 lira kargo ücreti ödememek istiyorsanız, kargo ücreti ödememek istiyorsanız 600 lira geçmeniz gerekiyor. Tabi bazı yerlerde D&R'dan falan alabilirsiniz. D&R'daki fiyatını bilmiyorum. Oralarda 400 liraya geçerseniz kargo ücretsiz falan da yapabilirsiniz. Sizin bileceğiniz iş bu. Baskı kalitesini beğenmediğimi söylüyorum ben. Daha da fazla bir şey dememe gerek yok. Kendi düşüncelerime geçiyorum. Kendi düşüncelerim, Invincible'ın dizisini izleyip, yani çizgi dizisini izleyip beğenmiş biriyim zaten. Farklılıkları var. Çok farklılıkları var. Bayağı farklılıkları var bu arada. Ciddi ciddi çok farklı olaylar dönüyor. İlk bölümü izlediyseniz o olay ilk ciltte gösterilmiyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani ilk ciltte o sizin ilk bölümde sonunda gördüğünüz olay görmeyeceksiniz. Bunu belirteyim. Zaten o ilk bölümün şeyi herhalde ikinci ciltte falan göreceğiz gibi görünüyor şu anda. İlk cildi okudum, bitirdim. Harikaydı. Beğendim. Bazı olayları da değişik yapmışlar. Hoşuma gitti. Bunu söyleyeyim. Ama beğendim. Ciddi söyleyeyim. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Neyse. Kendi düşüncelerime bahsediyorum burada. Beğendim yani. Ben hikaye zaten hoşuma giden bir hikayeydi. Daha da beğendim. Böyle çizgi roman tarzında da okumak hoşuma gitti yani. Mutlu oldum diyebilirim. Daha fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Çizgi romanın fiyatı dışında eleştirebileceğim şeyler. Kuşesinin inceliği, kapak kısmındaki kapağın böyle açık olmamasını isterdim. Şöyle açılmamasını isterdim diyebilirim. Ya daha da fazla bir şey istemezdim. Yani daha da fazla bir şey istemiyorum. Kalitesini bir tık arttırabilirler. Kuşe kalınlığı bence artık zaten artmayacak. Bu 90 gram kuşe de gidecek. Onu anladık. Ama lütfen Atikacığım, şu kapak kapansın. Bu kapak kapansın lütfen. Diğer her konuda mutluyum. Yani basıldığı için çok mutluyum. Beğendiğim bir eser zaten. Buradan Atika'ya çok teşekkürlerimi sunuyorum. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz. Bye bye.